Herkese merhaba. Bugün sizlere 16 Haziran haftasının astroloji gündeminden bahsetmek istiyorum. Pazartesi Kova burcunda ilerleyen ay, geçen haftadaki gergin kaza, patlama, yangın olaylarının devam ettiğine uyarıda bulunurken zor günlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz ki geçen hafta düşen Hindistan uçağı, Amerika'nın iç karışıklığı ve başlayan İran, İsrail savaşıyla ve beraberinde getirdiği olumsuzluklarla kendini iyiden iyiye hissettirdi. Bu olayların kazananı hiç kimse olmayacak ve masum insanlar zarar görmeye devam edecektir. Aman sakin kalmaya dikkat edelim. Akşam saatlerine ekstra dikkat beklenmeyen kazalar, patlamalar, yangınlar, kalp krizleri, kardiyovasküler hastalıklar, hava yollarıyla ilgili sıkıntılar, kazalar, iletişimde engeller, internette yavaşlamalar, dijital mecrada sorunlar, dijital paralarla ilgili beklenmeyen haberler, yer hareketleri görülebilir. Kafalarda idealize edilmiş evlilik kavramlarına pek uygun olmayan durumlarla karşılaşılabilir, ilişkilerde memnuniyetsizlikler, anlaşmazlıklar yaşanabilir. Hilekarlık ve tuzak kurmak ya da tuzağa düşmek, şüphecilik ve huysuzluk, kazalar, akciğer sorunları görülebilir. Kontrolsüz cinsel içgüdü, sadomazoşim, sadizme karşı dikkatli olunmalı. Akşam saat 8 gibi Balık burcuna geçiş yapan daha duygusal içe dönük, kendimizle baş başa kalmak, dua etmek, meditasyon yapmak, ilahi olanla bir arada olmak için güzel vakitler. Sabaha karşı 3.30 ile 5.30 arası dua dilek için çok uygun saatler değerlendirin derim. Bu akşam görülen rüyaları not edin. Belki de ilahi kanallar açık olacaktır. 17 Haziran Salı Mars gününde, Balık burcunda ilerleyen ay, 10.30'da Mars Aslan burcundan çıkıp Başak burcuna geçiş yapacak. O ateşli egolu fevri ben bilirimli tavırdan, kendisini pek de gösteremediği tavır olan Başak burcunda, ayrıntılarda titizlikte göstermeye çalışacak, farklı bir şekilde enerjiyi ifade edecektir. Eforumuz başaksal bir şekile dönüşecek, yöneticisi olan Merkür'ün de yengeçte olması, bu enerjinin daha çok bundan sonra eve ayrılması, evde harcanması, ailenin problemleri, evin tadilatı, ev değişikliği, belki evde kavga gürültünün eksik olması, anlaşmazlıkların olmuşmasına kayabilir bu arada. Ailenin korunması konuları da gündem olacaktır. Hırsızlıklar artabileceği gibi, ülkenin korunması da çok önemli konulardan. Etrafımızda bu kadar yakın savaşlar yaşanırken, ülkemizin sınırlarının güvenliği çok önem arz etmekte. Aile kurumunda çatırdamalar, ayrılmalar, boşanmalar artabilir.